Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlerle yeni bir videodayız. Ee, bugün sizlerle Gearbox oynuyoruz. Evet, istedim, indirdim. Bayağı da güzel. Oyuna başlayalım o zaman. Evet arkadaşlar, evet. Evet, ilk önce Oha ya. Oha ya. Buraya girme. Buraya girme. Buraya girme. Ya benim size Allah. Ama küçükler izlemesin ha. Küçükler bunu izlerse korkar. Küçükler bunu izlemesin. Bu ne oğlum? Kamera ne alaka? Gerçek mi? Çekmek mi? Sinirli. Evet, şimdi başlayalım. Hazır. Mermi kalmamış kardeşim. Oğlum bak, vurul vurul. Vurul niye vurulmuyor? Oğlum vurul. Al işte. Allah'ım. Ya skor nasıl sıfır ya? Bin tane attım. Allah Allah. Yürü git be kardeşim. Vallahi yalancı. Hı. Çek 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 çek. Allah gel. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Allah. Aa. Of. Oğlum. Fena parçalandım ama he. Yani.
Bas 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 bas. Yok ya burada sorun yok ya. Gel gel gel. Ee, gel Aa. Evet, kemerimi ne yapalım şimdi biz? Yukarıya mı çıkalım? Yok, yukarıya çıkmayalım. Burada kalalım. Daha iyi olur. Tamam. Durun bir bakayım arkadaşlar. Tamam. Buradan seçebilirim de hangisini seçeyim ki? Tamam ya. Şunu seçelim ya. Ne? Sorun bana yeter. Allah Allah. Oğlum bir çıksana ya. Allah Allah. Bu düştü. Düş. Tamam hakikaten. Tövbe tövbe. Aa ayağım. Kusura bakmayın arkadaşlar, bugün banyodayken hikaye geldi. Bugün he bugün. Bugün az önce yani. Geldim okuldan. Tören vardı zaten şey. Geldim okuldan, okuldan geldim arkadaşlar. Sonra bir bakıyorum banyo burada. Ben de bir bakıyorum kilitlenmişim. Gittim dedim ki anneme. Dedim ki ben banyoya giriyorum vallahi anne, gittim. Girdim banyoya, banyomu yapıyordum. Banyo yaptıktan sonra zaten ben buradan banyo yapıyordum, oturmuştum. Banyo yapıyordum. Ondan sonra fut diye cam kırıldı. Ben de bir baktım. Ayaklarıma hepsine gelmiş ya. Cam batmış hepsine. Şu an vallahi cam cam yani. Tabii cam değilim ama az önce var ya, üf, fenaydı arkadaşlar vallahi. Siz orada olsaydınız var ya şimdi korkudan ölmüşsünüzdür. İnşallah yani. Ara ya ne diyorum ben ya? İnşallah ölmezsiniz. İnşallah ömrünüz e, çok uzun sürer. Ya arkadaşlar ben konuşmayı bilmiyorum. Eee? Tövbe tövbe. Bu ne ya, konuşmayı unutmuş. Gerçekten de anlamaktayım. Telefonu, telefonu kullanıyorum. Konuşmayı unutmak mı? Tövbe tövbe. Konuşmayı unutmuşum. Kendimi Lan oğlum bir yol ya. Allah Allah, her şey. Ne kadar da zorlaştırdı bir kardeşim bize. Zorlaştırmasaydı zaten güzel olur. Zorlaştırmıştı. Ah, ayağım. Gerçek söylüyorum bu arada arkadaşlar valla. Tamam. On, aynen. Niye ben Evet arkadaşlar. Şunu koyalım buraya. Evet. Sigara yok mu ya kardeş? Sigara yok mu? Lan sigara verin lan! Neyse. Orada sigara nasıl vardı acaba? Kafanızda hmm. Neyse. Buradadır bence orada. Aynen. Yani bu sigara değil zaten biliyorum arkadaşlar. Ama öyle koyuyorum manzara. Ya, ya sigara nerede? Sigara gitti. Oğlum sigara nerede? Yok mu sigara mı arkadaşlar? Aha geliyor. Bu ne oğlum bunlar? Ha, elbise mi? Burada vardır belki. Sigara vardır belki. Aha yani bu sigara değil mi oğlum? Sigara işte. Tamam ya. Hmm. Hmm, Biraz da sesini değiştirelim ha. Ne dersiniz arkadaşlar? He? Ne dersiniz dostlar? Neyse. Oğlum bu bile kamera var yani. Bu oyunda bile kamera var yani. Aklıma bir şey geldi ama.
Yok yok. Tamam tamam tamam. Evet. Bağlamıyorum ya. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Allah'ım. Oğlum bu ne fırlatmışım? Resmen fırlatmışım yani. O kadar bir oğlum ne alakadır bu? Ne alakadır? Şuna şu, şuna şu. Oğlum çıksana. Bu ne oğlum ya? Kankiler bu Gorebox ne biçim bir şeymiş? Ya bu lan hadi lan. Var ya ben bunu zorla çevirdim. Ya ya. <laughs> Aa, geli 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 gel ya. Nasıl yapıyoruz böyle? Kanka güzel. Ne oluyor? Sigara bırakmış ya. Bak bakayım ya. Gidin gidin bak üstüme lan. Var ya ben ya. Gel buraya gel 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 gel. Hı? Hı? Gel lan. Ya kendi kendime yapıyorum vallahi. Adamlar olur mu arkadaşlar ya? Bunun ikinci bölümü gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ana! Başladı. Başlamadan önce abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, bunları söylemeyi unutmuşum lan. Allah Allah. Bunları sana yazın.
Araba, araba asistanı ne demek ama? Kanka bir şey söylemek istemiyorum. Bir saniyede parçaladım. Araba geldi gözü. Hoppa hoppa. Ya oğlum satarım dedim. Arabayı mahvettik arkadaşlar. Ya arkadaşlar öyle yani yalan söylediğime gelmeyin ha. Vallahi canlar baktım. Yemin ederim Kur'an'ıma. Bak. Abi ya bir dur ama. Vallahi billahi yani. Hmm. Sigarayı bitirmişler, içki getirmişler, içmişler. Ne yapmışlar bilmiyorum ki bir kere. Arkadaşlar. Aa, bu işte. Lan ne biri? Ne eksi biri? Eksi bir bile değil yani. Bilmiyorum ya. Bunun da mermisi yok ya. Ama onlar da hile yapıyor yani vallahi billahi. Ha, bu Allah ya. İki skor yaptım. Kırmızıya vurmayacakmışız. Tek buna vuracakmışız. Ben şimdi biliyorum ya. Dur lan dur dur. Dur dur lan dur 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 dur. Dur dur. Oğlum arabayı öldüm. Öldüm. Neyse arkadaşlar diğer oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar güncelleme gelmiş Melon Panthers'e. Ondan ben de hemen hazırım Dedim. Ama işte burada hangisine girelim? Onu bilmiyorum. Neyse buna girelim. Ne olur ne olmaz. Girelim derken yani yanlış anlamayın arkadaşlar. Girelim. Girelim derken yani yanlış anlamayın yani. Tövbe tövbe. Ne anlatıyorum ben burada? Aha tamam burada. Bu muydu lan? Ne bileyim bilmiyorum ki bu muydu? Neyse. Evet arkadaşlar burada oynuyorduk. Ee, evet şimdi başlayalım. Ulan sen kime karıştığını bilmiyor musun? Ya vallahi bilmiyorum. Kimsin acaba? Çok merak ediyorum yani. Ulan sen bize dalga mı geçiyorsun lan? Gel lan buraya. Gel lan. Al lan bunu. Al lan bunu. Al. Bırak lan. Aa, Allah. Aa, sarttım. Elhamdülillah ölmüşsün be kardeşim. Heh, bunu öldürdüm helal. Helal be sana. Diğerininkini ben öldüreyim. Hadi gel bakayım kanka. Hoppa. Yanındayım bu arada. Geliyorum lan. Sen oğlum bize karışma bakayım. Bize karışmayın vallahi ya. Gel. Bitch. Ulan senin ben var ya. O kulağını keserim lan. Gel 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 o zaman da gel lan. Aa, düşeceğim. Aa. Aa. Aa, kafam çok ağrıyor ya. Kafam çok ağrıyor kanka. Lan gel lan buraya. Aşkımı her yerde bırakıp geliyorum. Hayatımı her yerde bırakıp geliyorum.
Kanka ne anlatıyorsun amına koyayım ya? Vallahi iyice mallaştın amına. Ya ben burada acı çekiyorum ya. Ya kolum koptu ya. Artık hareket ediyorum ama hop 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 diye hareket ediyor vallahi ya. Ya sen orada ne yapıyorsun amına ya? Dans ediyorsun ya, şarkı söylüyorsun ya. Ya bu ne ya? Hayatım ben. Tövbe tövbe. Gel gel gel. İmmi. Neyse arkadaşlar. Ee, yine tekrarlayayım. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. elli aboneye de ulaşmamıza yardım edin arkadaşlar. Lütfen. Lütfen yardım edin. Neyse ee, dostlar. Ve burada bitiriyorum yani videoyu burada. Ve güle güle. Huhu.